Arkadaşlar selamlar. Yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün roleplay'e inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ondan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Canlarım, bebeklerim. Ne diyecektim lan ben? Unuttum. Neyse arkadaşlar. En son silajımızı bitirmiştik. Tabii ben videodan sonra bitirdim. Saat 5'i geçiyor. Bir tur uyumamız gerekecek. Neyse şöyle bir gel bakayım. Şunu bir çalıştır arkadaşlar. Bunları ezerken şu an %70 falan oldu. Ezerken çok fena dışarı taştı şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle ittireyim bakayım şunları. Heh, heh şöyle heh. İttir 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 ittir. Tamam güzel. Şöyle dökelim arkadaşlar. Gider ayak tamam. Abi biz galiba bu işi biliyoruz ya. Şöyle gel bakayım. Hadi ittir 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 ittir. Aha. Neyse çok güzel ittirdik bu arada. Harbi diyorum var ya. Tam böyle bitsin ondan sonra devamını böyle ittirelim biz. Tamam şimdi bu kalsın abi. Kepçe de yakıştı ha traktörümüze. Neyse. Gel bakayım JX. %74 olmuş arkadaşlar zaten. Hızlı bir şekilde bunu bitirelim. Sonra bir tur uyuyalım. Fermante olsun. Birkaç işim daha var. Hadi gel geri. Gel ileri. Abi hadi ya. Kaldık burada böyle. Kaldık burada. Nasıl olacak bu iş şimdi? Tamam. Bir dakika. Şöyle gel bakayım geri. Bir boka yara gel buraya gel. Kepçenin şeyi başka bir şeylere de yarasın gel. Şöyle gel bakayım. Az bir şey sağlı gel. Dur az ileri git. Gel sağlı. Tamam. Şöyle gel. Zaten aldığımı aldım ben oradan. Çıkar herhalde artık. Çıkmıyor mu ciddi değil mi? Yuh çıkmıyor. Şöyle arkadaşlar şey yapalım. Ne ileri gidiyor ne geri gidiyor. Bir dakika geri git. İttirmeye çalışıyorum şu anda da yok. Arkadaşlar yok. Gitmiyor. Tamam altından biraz aldım. Yine bir boka yaramadı bu. Neyse hocam gel ileri. Şöyle şunu böyle bir boşaltalım hocam. Tamam. Ben çözeceğim senin için. Rahat ol sen JX. Sen orada biraz yat. Biraz yat. Ufacık bir yat geliyorum. Tamam. Şuradan <laughs> inşallah çıkar. 60-66. Şuradan inşallah çıkar. Gel bakayım. Hop. Şöyle gel. Abi çıkarsa önden ittireceğim de işte çıkarsa. Abi biraz da diğerinin yardımına ihtiyacım var da işte hani tek kişi olduğum için aynı anda zorlayamıyorum. Tamam bir dakika hocam. Bir dakika tamam. Relax. Çözeceğim ben bu işi. Sakin olun. Sakin. Bak burayı da dağıttık ya. Her tarafı dağıtıyoruz. Üzülüyorum ama ben. Burada şey parasını geri ekledim arkadaşlar. Silo parasını. Şöyle gel bakayım. Evet. Anlıyorum. Yavaş olur musun biraz? Bir yavaş ol ya. Şöyle gel bakayım geri. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şöyle gel. Az bir şey sağlı gel.
Heh. Tamam. İleri doğru attık arkadaşlar onu. Artık o da bir işe yaramıştır herhalde. Bakalım yaramış mı? Heh tamam. Bu kadar ya. Ana ne uğraştırdı beni ya. 77 olmuş. İleri gideceksin ileri. Allah <laughs> yeminle delilendim burada 2 dakikada ya. Şöyle gel bakayım. Allah Allah Allah. Böyle olursa işte gider. Tövbe estağfurullah. Hadi bakayım. Bir şunu bir ezelim de Allah rızası için. Evet düşmeden düşmeden bir ezmek istiyorum şurayı. Düşmek istemiyorum arkadaşlar. Lütfen ya. Bitsin artık şurası. Silaj görmekten bıktım artık. Gerçi 6 ay boyunca ne silaj göreceğim, ne toprak göreceğim, ne buğday göreceğim, ne arpa göreceğim arkadaşlar. O yüzden böyle iyi, böyle devam. Hadi bakalım. Haydi bakayım. Bas kardeşim. Bas kardeşim. Hop gel yere. Şöyle gel. Gel yere. Gel ileri, gel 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 gel. Tamam, yüzde kaç olmuş? 85 olmuş. Güzel. 86 olmuş. Tamam. Bir dakika. İleri gel bakayım. Abi 60 60 66'nın sesi çok geliyor. Tır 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 tır. Nedir bu hocam ya? Nedir ya? Ağırlık olsun diye bunu yaptım da arkadaşlar 6 tonluk ağırlık var şu anda arkamdaki ekipmanla birlikte. Şu anda önümdeki 60-66'nın tek kendi hali 6 ton. O yüzden <laughs> şey olabilir. Ama gerçekçi olsun diye 85'likte yapıyoruz işte. Daha büyük traktör, daha ağır olur falan diye. Ama işte normalde yani oyunda 60-66 daha ağır arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle gel bakayım, 93 oldu. 93, 94, 100 yapacağım, ineceğim zaten, sonra yine 100'ü şey yapar. 99'a falan düşer çünkü arkadaki şeyleri ileri doğru ittireceğiz. Ezilmemiş yerleri falan. O yüzden geri inecek o. Siz rahat olun arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Gel geri. Gel ileri. Burayı bir güzelce bir ezelim bakalım. Gel geri, gel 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 gel. Hop 98 99. Gel ileri. Tamam, 100 oldu mu oldu. Çok güzel. Gel geri kardeşim. Gel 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 gel. Seni bir kenara bir çekelim. Şöyle bir stop edelim. Abi JX'in önü çok mu hafif acaba diye düşünmüyor değilim ha. Hop tamam. Şimdi hocam indir şunu. Arkaya geç. Şöyle yap. İleri gel. İleri gel. İleri ileri. Tamam. Şöyle yap. İttir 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 ittir. Şöyle ittir ittir. Heh tamam. Şöyle dök kardeşim. Dök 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 dök. Tamam. Ufaktan birazcık daha ittirelim şöyle. Ha ittiremiyor. İttiremiyorsan böyle yapacaksın hocam. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biz profesyoneliz bu işte ya. Biz galiba bu işi biliyoruz. Yüzde kaç olmuş? Şimdi 99'a düşmüş bu sefer de. Şöyle gel bakayım. Abi kepçe çok güzel sallanıyor. Gerçekteki gibi sallanıyor ya. Gel bakayım ileri. Gel ileri. Hadi bakayım aslanım. Sana güveniyorum. Haydi.
Haydi zafere. Abi çok ittirdik. Neyse kalsın öyle. Tamam. Şuraları da alalım hocam. Ondan sonra yatıp uyuyalım. Daha çift çift süreceğiz. Yonca biçeceğiz. Mısır biçeceğiz. Tırmık falan atacağız arkadaşlar. Şu JX'in arkasındaki neyse ondan atacağız. Bir de kaç olmuş? 99 olmuş. Hadi bakayım 100 ol. 100 ol lan. Ben çıkana kadar. Ol işte 100 ya. Allah. Heh oldu tamam. Gerisi beni alakadar etmez hocam. 100 oldu mu oldu. Benim için bitti. Heh kapattık. Kalanlar da kalsın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok da umurumdaydı yani. Ben şimdi bir tur uyuyayım. Şimdi kaldır hocam. Hocam Eylül ayındayız şimdi. Zamanı biraz hızlandırıyorum. Sebebi ise fermente edilmesinin hızlanması arkadaşlar. O hızlanırken biz de silajlık mısırımız ne durumda bakalım arkadaşlar ona. Hala bu silajlık mısır bu ne zaman hasat edilmiş olacak acaba? Evet Eylül Ekim oluyor. Bir tur daha uyuyalım olmadı. O işlere de bakarsam. Tamam zamanı hızlandırma, bir tur daha uyuyalım. Şu ikinci ele bakalım mı ne varmış diye. Tamam bunu da alalım arkadaşlar. 2 dakika hemen şöyle. Falan diyormuşum. Ya da şunu da alabiliriz bakın. 80 ton çok güzel. Bunu da alabiliriz. Tam benim ihtiyacım olacak şeyler ha. Vallahi helal olsun. Bir tur daha uyuyalım. Evet arkadaşlar Ekim ayından herkese günaydın diyorum. Şunu bir tablayı bir kenara bir çıkartabilir miyiz? Şöyle kaldıralım hocam. Heh. Oy nedir hocam bu böyle ya? Bu nedir abi? Arabanın babasıdır bu. Tamam. Şunu şöyle bir kenara park edelim madem. Buraya şey yapacağız. Hadi bakayım. İndirelim şöyle park edelim. Hop tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bir tane tablo kiralamam gerekiyor arkadaşlar. Mısır tarlasını biçmem için. Şöyle gelelim bakalım. Şuraya bir mağazayı oluşturalım hemen. Hemen hemen hızlıca. Hızlıca oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle gelelim. Mısır biçicilere giriyoruz. Buradan hangisini alıyoruz? Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu rahatlıkla çeker bizim biçerimiz. Şöyle de 17 kilometre ayarlayalım. 20.000 TL para verdik. Bakalım Mısır'dan ne kadar para elde edeceğiz. Evet. Onu ben nasıl oradan alacağım hocam? Evet. Şöyle gelelim bakalım. Buradan böyle dönelim. Tövbe estağfurullah. Nerelere çıkıyoruz? Baksana ya. Bir de arkadaşlar ne diyecektim ben ya? Unuttum. Diyeceğim şeyi unuttum. Ne diyecektim ben? Ana diyeceğim şeyi unuttum. Bir beğeni atarsınız onu değil aslında. Beğeni atma olayı değil ama işte bir beğeni atarsınız siz yine de. Şöyle indirelim bakalım. Şöyle çalıştıralım. Çok güzel. Çok güzel. Haydi bakalım biçmeye de başlayalım arkadaşlar. Şöyle mısırlarımıza. Oh mis gibi mis gibi. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Göremiyorum önümü. Öyle bir yerdeyiz şu anda. Heh. Tamam. Şimdi biçebiliriz. Şöyle bas kardeşim. Biçmeye devam, biçmeye. Abi önümü göremiyorum. Bırakırsam kusura bakmayın. Şöyle gel bakayım. Heh tamam. Burası okey. Kaldır tabloyu. Evet bir yere takıldı herhalde. Şuradan ileriden dönelim. Gel kardeşim ileri. Gel kardeşim geri. Tam kır tam kır tam kır tam kır tam kır. Abi nereye takıldı? Allah belanı vermesin senin.
Önler zorlamıyor. Ben nasıl çıkacağım buradan? Arkadaşlar ufak bir dokunuş yaptım çünkü önler zorlamıyor. Arkalarda askıda kaldı. Orada kaldık. Arabada ileri gitmiyor. Arabanın üstüne çıkmışım. Nasıl oldu bilmiyorum ama arabanın üstüne çıkmışım arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Şuradan şöyle dönelim. Hop güzel. Bas kardeşim bas. Bu bak bak ne güzel biçiyoruz lan böyle. Ben acayip beğendim ha bu mısır biçme şeyini, olayını. Şöyle biçelim bakalım. Tarlamız aynı tarla değil mi? Diğeriyle. Aynı boyutta tarla. 9,5 dönümlük bir tarla biçiyoruz arkadaşlar. 9,5 dönümlük bir tarla için tabla kiralamak 20 bin lira bence biraz çok değil mi ya? Keşke silajlık mısırı başka bir zaman yapsaydım. Çünkü çok fazla silajım oldu. Çok beni yordu. Ekstradan şey oldu. Ne bileyim fazla mı oldu artık bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Şuradan da şöyle dönelim. Hop tamam. Şuradan daha bir şey sağlı git. Tamam. Abi çok garip geliyor şu anda içten kullanmak. Ben normalde hep dıştan kullanırım arkadaşlar. Görmem açısından hani kaçırmam açısından. Bu tablo küçük olduğu için içeriden de görebiliyorsun. Hani kaçıramıyorsun yine de ya ufak tefek kaçar tabii de yani. Güzel ya, ben beğendim tamam. Bu tabloyu beğendik hocam. Tabloyu beğendim hocam. Şöyle gel bakayım. Hop tamam. %44'ü dolmuş. Şimdi hocam bu tarlanın ortası ne taraf? Şuradan bir ana yola bir çıkabilir miyiz? Nereye çarptı bu ya? Neyse şöyle gel bakayım. Şuradan şöyle dönelim. Araç geliyor mu? Yok gelmiyor. Tamam. Şuradan önümüzden gelmiyor. Şöyle hemen hızlıca bir girelim arkadaşlar şöyle. Allah ne oluyor lan? Şöyle girdik arkadaşlar. Şöyle bas kardeşim bas kardeşim. Az bir şey sollu mu gitseydik acaba? Yo iyidir hocam böyle. Nasıl biçtiysek devamında öyle gelir. Haydi bakayım bas kardeşim. Abi çok az verim var gibi geldi bana. Tam emin olamadım tabi de. Çok az verim var gibi geldi. Bak bak nasıl çıkacağım bak şimdi izleyin. <laughs> Nasıl çıktım ama. Tamam şurayı kaldır hocam. Şuradan da şöyle dönelim. Şu yere düşmeyelim. Gel geri. Gel geri gel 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 gel. Gel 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 gel. Umarım arkamda bir şey yoktur. Gel diyoruz da. Oh düşmeyelim dedim düştüm. Bir de hiç arkamda ağaç vardır diye şey yapıyordum. Allah Allah. Ama altımızda TC56 var hocam. Her yerden çıkar. Maşallah var TC56'mız. Maşallah deyin nazar değmesin arkadaşlar değil mi? Maşallah deyin çabuk. Çok diyeyim. Bunun verim bonusu ne kadar? Bok gibi. O yüzden. Abi bizim tarlalarımızın hepsi niye böyle ya? Neyse hocam. Şey yapalım. Biraz daha biçelim de diğer tarafta boruyu açarız. Bu boru şimdi erken oldu. Bilemedim arkadaşlar. Şimdi gübre atacağım. Aslında geç kaldım yoncaya gübre atmaya da. Bir bakayım gübre atayım. Olmadı direkt öyle biçeceğiz yoncamızı. Abi of ya ne güzel. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar bakarız bir hal çaresine. Gel yere. Gübre mübrem de yok benim. 166 bin lira param kalmış benim. Nereye gidiyor bu para? 20 bin lira şey gitti. 18 bin lira da yere gitmişti galiba. Oralara gidiyor paralar arkadaşlar. Ne yapabilirim ama şimdi? Benim ne suçum var arkadaşlar? Dövmeyin beni. Benim ne suçum var ya? Tamam. Şimdi şurada bir şey yapalım. Neredeymiş bizim? Neyle gidelim? JX'e mi gitsek? JX'e gidelim ya. Aynen.
Az bir şey de JX kullanalım. Of yavaş. Sakin ol, relax. Relax şampiyon. Sen tamam. Sensin kardeşim. Sensin, profesyonelsin. Sen yaparsın, sen edersin. Öncelikle bunu bir park etmemiz gerekecek. Şöyle bir gidelim. Yerine koymamız gerekecek. Şöyle gel bakayım. Tamam. Gel geri. Gel geri, gel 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 gel. Şöyle. Allah Allah Allah. Abi tövbe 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 tövbe. Şöyle gel bakayım yere. Şuradan da şöyle dönelim. Tamam. Hop. Açmamız mı gerekiyor? Bu böyle durulmuyor mu? Neyse açalım bakalım. Gel yere. İndir kardeşim. Tamam. Çok güzel. Şöyle çıkalım bakalım. Bu romumuzu takalım. Gidelim mısır tarlamıza. Allah Allah. Şuralara değmeden. Değmeden kardeşim. Değmesin yağlı boyu. Abi <laughs> ne oluyor? İkide bir şey yapıyoruz. Yani ufacık bir mesafeden şey yapıyoruz. Çarpmayı engelliyoruz. Çok güzel. Bunu taksın bakalım. Ben de o sırada şu romu hemen normal konumuna çevireyim arkadaşlar. Silajlık şeyine de 3000 lira para bayıldık bunun çekmeyen silajlık şeyine. Romuğuna. Neyse gel bakayım. Şuradan şöyle dönelim. Hemen silaj romumuza gidelim. Silaj romumuza gidelim. Aynen silaj romumuza gitmeyi. Siz silaj romunuza hiç gidiyor musunuz arkadaşlar? Ne biçim cümleler kuruyorum? Hayatımda duymadığım cümleleri kuruyorum ya. Mükemmel bir insanım galiba o yüzden. Şöyle gel bakayım. Şöyle dönelim. Hop. Şuradan da şöyle yapalım. Ben bir şey yapacağım da arkadaşlar, fotoğraf çekeceğim de geri geri gitmem lazım oraya. O yüzden şuradan şöyle ileri doğru gideceğim. Hop. Gel yere. Gel yere gel. Aa zaten diğer taraftaymış. Bir dakika, tamam, sıkıntı yok o zaman. Şuradan şöyle döner mi? Buradan döner. Buradan da böyle gider. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bas kardeşim, bas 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 bas. Bas kardeşim, bas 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 bas. Bas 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 bas. Tamam. Bunu boşaltırken ben de bir fotoğraf çekeyim. Evet, videonun başlığı mısır biçiyaz. Tamam, güzel. Tarlamızı biçmeye şöyle devam edebiliriz arkadaşlar. Bir fotoğraf aldım, bir de <laughs> ufak bir işim vardı. Su almaya gittim arkadaşlar. Geldim. Şimdi şurayı bir biçelim. Ondan sonra ne işlerimiz var bir konuşalım arkadaşlar. Hocam buğday tarlasına pulluk atacağım. Yo. Buğday tarlasına o silaj çiğnerken kullandığımız ekipmanı Skaro mu diyorlar artık, tam emin değilim. Onu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle geri gel bakayım. Tamam. Çok güzel. Gel geri gel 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 gel. Ondan sonra buğday tarlası, mısır tarlasına pulluk süreceğim. Pullukla gireceğim direkt. Ondan sonra oraya da bir şey yapmayı düşünüyorum. Abi başka ne yapılır ki bu şey tarlasına, mısır tarlasına ya? Neyse işte arkadaşlar süreceğim bu, yani mısır tarlasını süreceğim. Buğday tarlasını tıskara çekeceğim. Ondan sonra belki sürebilirim, bilmiyorum. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Evet öyle yapacağım işte arkadaşlar. Ekim ayındayız. Yonca biçmemiz lazım. Ondan sonra başka ne işlerimiz vardı bizim?
Tarlaları sürüp ekmem lazım. Çoğu tarlayı ekebilir miyim bilmiyorum. Ekebildiğim kadarını ekeceğim. Çünkü bu yıl görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir zorlandım yani. Çünkü hani 2 tane buğday tarlası, 2 tane mısır tarlası, 2 tane yonca tarlası falan derken 6 tane tarlayla uğraşıyorsun. Şu an bu bizim 4. tarlamız. Bir tane tarlamız o küçük olan tarladan. Aslında 6 değil 5 tarla diyebiliriz. Ama işte dediğim gibi zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane tarlayı ekmeyebiliriz. Bilmiyorum. Bakarız arkadaşlar. Duruma göre neler yaparız. Olmadı sadece buğday ekerim. Bilmiyorum ya. Mısır ekmem bu saatten sonra arkadaşlar 2 yıl falan. Çünkü o silajlık bize bayağı yeter. İneğimiz çok yok zaten. Hatta satabiliriz onlardan birazcık. Tam emin değilim ama satabiliriz arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Buradan böyle dönelim. Bas kardeşim. Bas kardeşim. Hop. Güzel. Tarlamızda biçiyoruz. O bir olmadı gübre atarız. Yonca tarlasına. Çünkü abi ama kabul edecek mi? Şu anda büyüdü bayağı arkadaşlar. Çünkü atsam kabul edebilecek mi bilmiyorum. Keşke onu diğer aylarda atsaydım. Unuttum ama ne yapabilirim arkadaşlar. Yani bu tarlaların da gübreye ihtiyacı varmış. Çok az verim veriyor gördüğünüz gibi. Normalde buradan bayağı bir mısır vermesi lazım. Ki mısır oyunda pancar ve patatesten sonra en çok veren tahıl. Ciddi söylüyorum arkadaşlar, mısır bayağı veriyor. Başka var mı o kadar çok? Silajdan bahsetmiyorum. Silaj şey değil yani. Biçili ya, o da biçiliyor da neyse. İşte anlayın da işte arkadaşlar. Yani patates, buğday, şey buğday diyor. Buğday ne alaka? Patates, pancar onlar çok veriyor. İşte mısır da onlar kadar vermese de veriyor arkadaşlar. Yine bayağı bir şeyi çıkartıyor yani. Verim çıkartıyor mısır. Ama parası ucuz işte. O satışlara da bakacağım. Ona göre satışa gideceğiz arkadaşlar. Belki de bu ay bizim neyimiz varmış? Buğdayımız varmış. Max ne kadar gidiyormuş? 12.000 Ocak'ta gidiyormuş. Şu anda zaten 12.000'e yaklaşmış. O yüzden şuraya biçtikten sonra bir satışa gideriz. Mısır neymiş? Mısır 6400'e var şu an. 15.000'e mi gidiyor? Mısır 15.000'e mi gidiyor? Hocam ben bunu Ocak'ta satarım. Şu an 6.000 lira 15.000'e gidiyor. Ve çok iyi bir fiyat aslında. Ben mısır biçebilirim böyle tablo alıp. Ne diyorsunuz? Tam emin olamadım ama yani fiyatlar çok iyi. Buğdaydan daha iyi fiyatı. Ben mısır biçerim oğlum böyle olursa hep. 15.000 liradan bahsediyorlar lan. Yuh. Soya fasulyesi kaç? 37.000. Ayçiçeği 24.000. Kanola 21 falan 19 falan işte arkadaşlar. Güzel güzel tamam. Ben sevdim bu işi hocam. Ben bu işi sevdim. Belki de verim o yüzden az diyeceğim ama yani sonuçta mısır bu ya bir şey gübresi sıfırmış arkadaşlar bu tarlanın. Gübresi sıfır ya, hiç gübre atmamış bu tarlanın sahibi. Yani biziz tabii de tarlanın sahibi. <laughs> Eken kişi diyeyim hiç gübre atmamış arkadaşlar. Ekerken bile gübre atmamış. Değişik hocam. Değişik bir şey demiyorum. Şöyle gel bakayım. Şuraları da biçelim. Şuradan da şöyle tablo. Allah orada küçük bir şey kaldı. Neyse ya. Git ileri hadi.
Gitsene kardeşim, neyi bekliyorsun? Yemin mi edeyim gitmen için? Ana şu teyp çok güzel la. Ana şey kırmızı flash belleği bile yapmışlar. Bunu kim yaptı acaba? Baya güzel yapmış. Eline sağlık şey yapanı. Biçer döver yapanın. Harbi çok güzel yapmış ya. Beğendim beğendim. Hocam ben 10 üzerinden 10 veriyorum bu biçere. Şaka yaptım. Ama çok değişik kirlenmesi var. Bakın şu yanları kirlenmiyor. Ya bilmiyorum. Bunu da temizleyelim bu tarlayı biçtikten sonra arkadaşlar. Yazık bizim biçerimize. Şöyle gel bakayım. Buradan ne kadar kalmış? Az bir şey kalmış ya. Şöyle yapalım. Hatta biz burayı biçip gelelim mi arkadaşlar? Öyle yapalım. Biz burayı biçip geleyim. Ana ben kayıtta değilmişim. Arkadaşlar hemen size neler olduğunu anlatayım. Ben buğdayları yüklemek için gittiğim yerde borunun çıkmaması sebebiyle dolduramadım yani buğdayları. Yerinde bulamadım yani dolduracak yerini. Bir daha gidelim. Bir daha bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle ön Roma geçelim. Heh, bakın mesela buradan alması lazım değil mi? R'ye basıyorum, almıyor. Yani sebebini bilmiyorum. O yüzden F12'den yükleyeceğim. Bunu öğrendikten sonra içerideki buğdayı şey yapacağım arkadaşlar. Satacağım. Yani yok edeceğim. Ne satması lan? İçeride 20.800 litre var. Ben 20.200 litre aldım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi aslan. Niye zorluyor? JX, sen JX değilsin. Sen git buradan, defol. Şöyle gel bakayım. Tamam. Sıkıntı yok ya. Bakalım şimdi nereye satışımız gerçekleşecekmiş. Hemen böyle gel bakayım. 11.000 litrede mısır çıktı. Ben niye kaydı açmamışım bilmiyorum. Hadi hadi arkadaşım artık yüklen ya. Vallahi delireceğim ya. Abi bir oyun. Neyse şurayı işaretleyelim arkadaşlar. Yeri işaretleyelim. Şuradan şuraya dönelim. Abi delirirsin işte ya. Neyse at vitesi. Hemen bir daha bir bakalım haritaya. Nereye satacakmışız? Oha, en uzak yere gideceğiz. Yuh. Abi şaka gibi ama harbiden de gideceğim mecburen. Attım 3'e. Attım 4'e. Hadi lan zorla lan. Allah burası biraz sıkıntılıymış. Sıkıntı var mı? Yok, devam. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Yemiyor ya. Yemiyor ya. Vites yemiyor ya. Hadi. Hadi yo vitesi. Yaparsın. Aslansın kaplansın yaparsın sen. Şöyle bas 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 bas. Dadadi dadadi dadadi. Bak yemesi lazım şu anda bak. 2800 devirdeydi şu anda. Yemesi lazım. Bas. Bas. Bas kardeşim. Bas kardeşim. Yaparsın. Tamam yaptı yaptı. Güzel. Şöyle de şehrimizi tanıtalım arkadaşlar giderken. Burası Ragnar emmimin evi arkadaşlar. Biraz fakirdir kendisi. Fazla şey yapmayın. Bu tarlalar da onun aslında ama işte yapacak insanı yok. Yaşlı başlı adam arkadaşlar şimdi. Yapacak bir insanı yok. O yüzden kalıyor tarlaları. Ara sıra bana icarlıyor. Falan işte arkadaşlar. Burası Semih'imin evi. Semih iş yapıyor bayağı ama bunda tarlası yok. Yani <laughs> çok zıt işler olmuş. Burası Bayri abinin evi. Evi görüyorsunuz zaten. Lüküs. Muhtarımız Bayri abi. İleriye giden bakalım. Ev varsa <laughs> başka birilerine söyleriz, orası da onun olur. Hadi bakayım. Burası Barış abimin evi.
Bayağı bir büyük zaten. Barış abim A oldu arkadaşlar. Burası kimin? Bu Mıstık abinin tamircisi burası arkadaşlar. Tamir falan yapıyor işte. Market falan da var. Buralar işte değişik. Pilot kaldı. Bir pilotu da şey yapalım da üzülmesin. Balıkçı pilot. Bak balık satıyor burada falan işte arkadaşlar. Ha, burası da pilotun evi. Her neyse gidelim bakalım satışa. Evet, başka kimin evi kaldı? Başka kimsenin evi kalmadı. Şöyle bas bakayım. Burada işte hava inşaat oluyor burada. Bizim evin inşaatı değil. Başka birisinin inşaatı. Ben onu şey yapamam, üstlenemem arkadaşlar o evi. Hadi kardeşim 42 ile nasıl gidiyorsun? Az daha bas ya. 42 bu arada Konya'ya selam olsun arkadaşlar. Ben sabahtan beri 42'yi de bilerek gidiyorum. Bilerek gidiyorum. Siz şey yapmayın diye yani. Konyalılar üzülmesin diye 42 ile gidiyorum arkadaşlar. Çaktırmayın o kadar. Nereye gideceğiz? Az daha gidelim. Az kalmış mı? Az kalmamış arkadaşlar. Bayağı bir kalmış. Arkadaşlar giderken telefona bakayım dedim. Zaten videoda değiliz dedim. Tarla dışına çıkmışız. Burada battım ben. Ne bok yiyeceğim? Bak bak çıkmıyor da bak. Hani o kadar bayır da yoktu ki. Hani tarlada çeken burada da çekerdi. Ne oldu ya buna? Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi. Möğlüyor inekler de möğlüyor Allah'ım arkadan. Delirirsin ya. Hadi bakayım. Haydi. Bas. Bas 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 bas. Bas. Çıkman lazım. Bas ya. Çıkman lazım ya. JX'in 85'lik JX diferansiyel falan da kilitli. Hani başka ne yapabilirim ki sana? Hadi. Hadi. Yok, şu yola kadar gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra oradan çıkarız herhalde. Evet, oraya da giderse artık. Hadi az daha geri gel. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Abi <laughs> lan ne mi ölüyorsunuz yani? Delilendim iyice ha. Tamam çıkacak çıkacak, tamam çıkar çıkar. Buradan da çıkar herhalde arkadaşlar. Burası var. Lan mönü bak şimdi. Tövbe estağfurullah. Yolda biri var mı? Yok. Şöyle çıkayım ben. Selamünaleyküm dayı. Hiç umurumdan baksana ya. Ne tamam mö tamam he tamam mö. Buradan gitsem kısa yol mu burası? Ha kısa yolmuş. Ben buradan gideyim arkadaşlar. Bas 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 bas. At 3'e. At 3'ün 3'üne. Bak direkt 1'in 3'ünden 3'ün 3'üne attım. Demek ki traktör bir diyecek lan ne oluyor diyecek, gaza basacak arkadaşlar. Yok ya, bu da benden taktikler, gerçekte denemeyin. Motoru falan <laughs> indirirseniz benim suçum yok arkadaşlar, haberiniz olsun. 166 bin lira paramız kalmış bizim. Bizim niye bu kadar fakirleştik ya? Bu tarlalar da güzelmiş ya. Buralardan da bir tarla almak lazım. Da buraya kadar yol çeker miyim bilmiyorum arkadaşlar. Çoğu yerde zaten arkadaşlar haritalarda harita büyük olunca farklı yerleri gösteremiyorsunuz. Çünkü hani çiftliğinizden uzak oluyor. Çiftlikten şey git gel yapana kadar zaten zaman geçiyor. O yüzden yapamıyorsunuz diyecektim de. Evet. Evet öyle oldu evet. Niye böyle oldu ki bu olay şimdi? Oba, burası sıkıntı hocam. Haydi bakayım. Haydi kes yaparsın. Tamam zaten buralar biçilmiş, bir şey demez herhalde biçilmiş tarladan geçmemize. Haydi bakayım.
Abi tarlada <laughs> zor gidiyor traktör ya. Yemiyor traktör tarlada olduğu için. Abi delireceğim ya. Vallahi delireceğim arkadaşlar. İlk case gidecek gibi duruyor. Ya da 60-66'nın sesinden dolayı gidebilir belki de. Emin olamadım şimdi. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslan. Hadi bakayım. Hadi bakayım case. Ye kardeşim, ye kardeşim. Şuradan hızlı gitmem gerekiyor ki şu tarlada batarsak sıkıntı, biraz da eğimli gibi duruyor o tarla. Ama yani case pek havasında değil gibi oranın. Hadi. Hadi. Vites düşürsem batabilir. Abi düz yolda batmazsın case ya. Ana. Şaka mı yapıyor? Hadi. Hadi. Şaka gibi ya. Ulan case. Batma lan. Az bir şey kaldı lan. Batma lan. Az bir şey kaldı lan. Lütfen lan. Hadi. Hadi. Aha vallahi çıktı. Vallahi çıktı. O kadar da dik değil hatta şey ya, bayır aşağı gibi duruyor. Tövbe tövbe. Evet. İnşallah bugün satışa gidebileceğiz arkadaşlar. Ne yapayım yani, benim ne suçum var arkadaşlar? Lütfen yani beni suçlamayın bu durumda. Case'in suçu. Attım üçün birine. Ye kardeşim, yedin, attım ikiye. Buraya mı satacağız? Satış yerimiz neresi kardeşim? Evet orasıymış. Tamam şöyle gidelim. Attım 3'e. Bas kardeşim, keşke yolumuzdan gideydik. Baksana 2 saat burada uğraştık. Zaten o yoldan gitseydik daha hızlı gelecektik büyük ihtimalle. Allah Allah. İşte arkadaşlar bazen kısa yolu tercih etmemek gerekir. Yani bilemedim. Ben doğru diyam bence. Ben doğru diyam. Şunu kapat. Çıkıt çıkıt yaptı. Tamam. Buradan da böyle biraz geniş alarak dönelim arkadaşlar. Aa kantara bak. Küçücük kantar lan, traktörün kadar bu kantar. Neyi tartacaksın? Romuk kadar lan bu kantar. Zaten öyle olması gerekiyor da tabii de. Abi bu ne lan böyle? Burayı işaretliyor da diğer taraf herhalde. Abi madem burayı işaretliyorsun, tövbesi buraya yap o zaman. Niye yan tarafına yapıyorsun ki? Şimdi mecburen dönmek zorundayım. Allah Allah. Neyse ki profesyonel şoförlüğüm var da dönebiliyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Şöyle gidelim. Şuradan da sol döneceğiz. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Haydi bakayım. Oğlum bu kadar büyük silolar yapacağını bir adam akıllı kantar yapsana. Millet çıkamıyor oradan. Tek tek romuklarla şey yapıyor. Allah Allah. Her şeye bahane bulan akraba tipiyim şu an arkadaşlar. Kendimden tiksindim. Dök bakayım. İki romuk da aynı anda döküyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar para verecek bize. İki romuk toplamda. Dök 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 dök. Oh mis gibi buğdaylara bak, buğdaylara. Lan bu sansürlü ne biçim, tövbe estağfurullah. Çok değişik. Neyse. Dök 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 dök. Büyük romuk da döksün. Çok güzel çok güzel. Para geliyor, para geliyor.
Tamam, büyük romuk kaldı sadece. Dök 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 dök. O da azaldı. Azıcık kaldı, azıcık kaldı. Evet ve 238 bin lira para verdi. Sadece buğdaydan. İki tarlamızdan 238 bin lira para aldık. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.